Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ve kardeşim Eymen'le beraber Survivor hazırlanmış Survivor modu.
Geldim.
Yani her şeyim benim hazır ama Eymen'in hiçbir şey yok ve onu geliştirmeye çalışıyoruz. Pardon çekeceğiz ve bunun seri olmasını istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı kesin.
Yazın.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi like atıp abone olmayı unutmayın ve videomuza başlayalım.
Şu an ciraf günü oynuyoruz arkadaşlar.
Bu arada benim Eymen, benim de şeyim, kılıcım büyülü değil. Yani senin büyülü değil diye benim de değil yani. Sen benim kılıcımı gördün mü? Çünkü benim kılıcım büyülüydü ya. Allah Allah.
Allah Allah, dur.
Ya sen gel ağaç topla gel. Sen.
Sandığında mı? Ben sandığına bakıyorum senin.
Yok, baktım ben, yok.
Tamam. Geliyorum.
Eymen şunu al.
Neyi? Baltayı mı?
Balta ha. Git sen kendine ağaç topla. Sonra sen topladığın ağaçları bana getir. Ben de sana çubuk yapıp eşya bulurum, yapacağım. O sırada sen onu yapana kadar ben de sana zırh yapacağım.
Tamam, sağ ol.
Zırhın yok.
Kaç tane yeterli olur?
Zırhın var mı?
Zırhım yok.
Tamam dur, ben sana o zaman zırh yapacağım o sırada.
Aynen, zırhım yok.
Bende 22 tane çubuk var da yeterli değil.
Hadi ya. Yemek. Tamam, sen o 22 tane çubukla eşyaları yapmaya başla.
Hı hı.
16 tane daha topladım.
Bu arada bunun seri olmasını istiyorsanız like atıp abone olun kesinlikle. Şu anda ben sana eşyalarını yapıyorum. Kılıç.
O kadar güzel bir kanalımız var ki abi.
Bu, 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 bu.
Abi o kadar güzel bir kanalımız var ki. Kanalın adını bazen unutuyorum.
<laughs> Evet, espri yaptı galiba.
11 tane topladım abi, yeterli mi?
11 mi?
Evet.
Yeter yeter. Ben sana zaten eşyalarını hazırladım şimdiden.
Bir tane daha aldım, 12 oldu.
Elmas eşyalarını. Yani emin olun ki isterseniz bunun tamamen survival'ını yapabiliriz. Yani hiçbir şeyimiz yok. En baştan sadece çalılık var ve başlayacağız.
Al, atıyorum sana.
Onu da yapabiliriz.
Al baltanı atıyor. Abi odunları atıyorum ben sana.
Evet. Bu ne?
Şunu al kırayım. Onu al.
Kırılmıyor mu bu?
Aman. Tamam al.
Evet.
Şunları da atalım. Tamam al.
Bende şu anda kaç tane var? 40 tane odun var.
Bir de balta var. Baltayı da sana vereyim. O seninmiş. Al.
Tamam gel.
Alsana.
Tamam aldım.
Baltayı almadın abi.
Tamam o zaman orada kalsın, bir şey olmaz.
Ha, benim olsun.
Tamam.
Arkadaşlar şeyi ya videoyu zorluklar içerisinde çekiyoruz çünkü oyunda çok fazla reklam var ve
Arkadaşlar bu canavarlar bana takmış. Abime saldırmıyorlar.
reklamlardan dolayı da telif sıkıntısı oluyor. Telif sıkıntısından dolayı da videoyu durdurmak zorunda kalıyoruz. Yani daha yeni düşünün ki 3 dakikacık çektik.
Sen sandığa ne koydun ha?
Bir şey koymamış. Yani senin sandığında eşyalarım var ha.
Ha tamam bakayım. Ha tamam, zırh falan ya koymuş.
Yo, Eymen.
Ne?
Bu şey sandıklara bak, kemik varsa getir.
Niye?
Kemik varsa da kemik tozu yapıp getir.
Neden?
Ya bir şey getir getir sen. Sen boş ver, getir hiç.
Tamam, sandıklara bakıyorum ben.
Uğraşma. Kemik varsa getir, yoksa bir ah.
Var. 3 tane kemik var.
Tamam, onları kemik tozu yapsın.
Nasıl yapılıyor? Ha doğru.
Onu öğütüyorsun direkt.
Şu crafting table.
He?
Yaptım.
Yap. Başka yoktur. 3 tane.
Evet, 3 tane kemik tozu var bende. Ben gidip tarla...
Şey yok mu? Sen demedin mi 3 tane kemik var diye?
3 tane kemikten 3 tane kemik tozu.
3 tane kemik. 3 tane kemik nasıl oluyor ya? 2 tane kemiği burada unutmuşsun. Eymen Efendi.
Allah Allah, sen de onlardan yap.
<laughs>
Ben mi tek yapacağım kardeşim?
Getir onları bana.
Yok ya.
At bana at.
Niye?
Çimenleri yapacağım.
Ben yapıyorum.
Ya sen dur ya. Bu benim bahçe. Bahçe benimdir.
Nasıl senindir ikimizin?
Benim.
Bahçe ikimizin abi. Toprağım da oldu. Toprağını atacağım mı? Sen yapıyor musun? Ben de geleceğim birazdan. Nasıl senin oluyor bahçe? Benim ciddi bahçe.
Evet.
Bahçe ikimizin değil mi?
Değil.
Abi evde ikimizin, bahçede ikimizin. Bana şaka yapma falan yapma.
Of, of. Hepsini ben yapmışım.
Nene. Nene. Eyvah.
Neyse şöyle eşyaları hepsini topladık.
Ben şu an yok oldum değil mi orada?
Topladık. Şimdi bitki gelmez. Nasıl oluyorsa onu bana bir açıklamasını yapın. Ben şurada bak, pancarlar da var. Şunları kırarsam geldi ama yine de gelmiyor. Çok saçma bir şey bence. Bunu düzelteceğiz. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Çok uzun olmasın hem bir dakika.